Çek elini tertip, dokunma tuşlara.
Sen çek elini. Kalk oradan. Biraz da ben chatleşeceğim. Kalk.
İkiniz de chatleşmeyin artık tertip, yeter.
Çok yaşa.
Çok yaşa Dilek.
Siz de görün ama çıkın artık şu internetten. Telefonu çok meşgul ediyorsunuz. Müşteriler ararsa ne olacak?
Duydun mu hadi kalk. Bir daha bu bilgisayara el sürmek yok.
Yeter Halis, bırakın kavga etmeyi. Davut Usta gelince ikinizi de...
Çok yaşa Dilek. Fena üşütmüşsün. Seni Türkan teyzeme götüreyim de muayene etsin yumuşak yumuşak.
Buradaki işler ne olacak?
Çabucak geliriz. Sana torpil yaparım. Hiç beklemezsin.
Sağ ol Tertip.
Amcam gelsin, ben de kızla buluşmaya gideceğim.
Hiçbir yere gidemezsin hadi. Sen işçisin.
Sen karışma hadi.
Günaydın Davut Usta.
Günaydın kızım. Niye sürekli meşgul bu telefon?
2 saattir internette bu baba. Chatleşiyor Ömer gibi.
Al. Müzevilik yok. Kapat şu bilgisayarı hayırsız. Müşterileri kaçırıyor senin yüzünden.
Ben de söyledim ama dinletemedim Davut Usta.
Çok yaşa kızım. Duymadın mı dediğimi Dumkov?
Tamam amca, kapatıyorum.
Bir kızla buluşacakmış baba, randevu almış.
Al. O nasıl şey? Randevu mu burası?
Chatleştik amca. Bugün buluşacağız. Evlenmeyi düşünüyorum.
Al. Adı ne bu kızın?
Bilmiyorum amca.
Tüh kafasız. Adını bile bilmediğin kızla evleneceksin ha?
Kafasız baba, kafasız. Gene biri işletmiş bunu Möğ gibi.
Sen de doğru konuş büyüklerine patlatırım ben seni. Hadi bakayım herkes işinin başına.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Çok yaşa kızım. Ne o, hasta mı oluyorsun?
Çok feci üşütmüş baba. Türkan teyzeme götüreceğim.
Götür.
Ben de gideyim amca, yolda asılmasın kıza.
Al. O nasıl söz? 6 kere 8.
Kolay amca. 8 kere 6, 86.
Tüh kafasız.
Yuh, kafasız. Cevap verdi.
O benim chatleştiğim kız değil tertip, kalk.
Sen ne anlarsın hadi. Möğ gibi bakıyorsun öyle. Kalkmıyorum. Arıyoruz işte. Geliyor bak.
Yeter ya, yeter dedim. Kalkın ikiniz de, kalkın şunun başından çabuk.
Bir dakika Dilek. Mesaj var.
Ben mesaj falan anlamam tertip. Burası bir iş yeri. Telefonu böyle 2 saat meşgul edemezsiniz. Ne diyeceğim ben Davut Usta'ya gelince?
Benim işim bitti Dilek. Tertibime söyle, o hastası.
Şimdi hastası biz olduk değil mi Adi? Çıktı. Ne tatlı kızlar çıktı bak. Pembe pembe.
Hani bakayım?
Sen bakma Dilek.
Bakmıyorum zaten, derdim değil. Davut Usta gelince siz vereceksiniz hesabı.
Nerede bu kızlar?
İşte bak nasıl göğüsler.
Hem de çıplak. Amcama söylemezsem.
Söyle bana ne? Bakarken iyi ama Adi. Üf, o ne?
Üf, hem de canlı. Kapat şunu tertip. Amcam gelecek, dayak yiyeceğiz şimdi.
Gelsin. Yersek yiyelim bana ne? Kapatmam. Yarım saattir arıyoruz bu siteyi. Daha yeni bulduk.
Baksana canlı canlı.
Üf, bittim be tertip.
Yavaş Dilek duymasın, ben de bittim.
Oh! Oh! İşte usta geldi.
Eyvah babam geldi.
Hoş geldin Davut Usta.
Hoş bulduk kızım. Hala o aletin başında mı bunlar?
Beni dinlemiyorlar ki Davut Usta. O kadar söyledim.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk. Kalk! O Alman icadı ahlaksızlık makinesinin başından. Çabuk!
Kapat şunu tertip, amcam görmesin.
Tamam babacığım. Nasıl kapanıyordu bu?
Şurada.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz siz kaç saattir bunun başında? Neye bakıyorsunuz ha? Cevap ver. Mertçe, Türk çocuğu gibi.
Mertçe amca. Vallahi billahi ben bir şeye bakmıyorum, o bakıyor.
Yalan söyleme Tertip.
Tüh, yalan ha.
Yalan vallahi babacığım. O bakıyordu. Danimarka'dan bir sevgili bulmuş, evlenecekmiş.
Tüh, Danimarkalı hem de. Türk kızı yetmedi. Nasıl anlaşacaksın Danimarkalıyla? Hangi dilden?
Anlaştık bile amca. Avrupa Birliği'ne girince Türkçe, Fransızca fark etmiyormuş zaten. Kız bana göz kırpıyor oradan böyle. Ben buradan öpücük atıyorum böyle.
Al! Yapma öyle hareketler. Hasbinallah. Yahu siz benim başımın belası mısınız be ha? Ha? Tövbe mübarek gün. Avrupa Birliği'ne girince her şey serbest ha? Çek kızım şu muzırın fişlerini.
Ya baba!
Fırlatıp atacağım şimdi.
Baba! Baba!
Sus! Ağlama. Türk çocuğu ağlamaz.
Ben ağlamıyorum amca.
Ben ağlıyorum bari. Ben Alman çocuğuyum o zaman.
Koskoca bayram tatili Tertip. Sen de git, ne güzel işte.
Gitmem bana ne. Dilek gelmezse ben de gelmem dedim.
Saçmalama, sahiden söyledin mi bunu?
Söyledim, ne var?
Ayıp, ayıp. Aa, cep telefonu mu aldın?
Aldım bu Hüseyin amcadan. Numarası burada yazılı. Sırf sana veriyorum. Sakın babamla tertibime söyleme telefon aldığımı.
Söylemem, merak etme.
Hadi bana telefon et.
Şimdi mi?
Hı.
Deli misin sen Tertip? Karşı karşıya oturup dururken niye telefon edeyim sana?
Et sen et. Konuşalım yumuşak yumuşak.
<laughs>
Hah, çalıyor.
Duyuyorum.
Alo, kimsiniz?
Benim Tertip Dilek.
Nereden arıyorsun Dilek? Sesin çok tatlı geliyor, uykulu uykulu. Hani sevgililer konuşur ya öyle.
Böyle şeyler söyleyeceksen kapatırım telefonu Tertip. Haberin olsun.
Kapatma kapatma. Aa, kapat kapat, babam geliyor.
Sen de sok şu telefonu cebine. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım. Var mı arayan soran?
Var bir kişi sizi bekliyor. Parça değişecekmiş.
Hatırladım. Hadi hazırla malzemeyi de gidelim hayırsız.
Tamam amca.
Siz ne yapıyorsunuz bakalım?
Hiç baba.
Konuşuyorduk öyle oradan buradan.
Konuşuyorduk baba öyle telefonsuz falan. Tatlı tatlı.
Nereden geliyor ses?
Dışarıdan geliyor baba. Ben gidip bakayım neymiş.
Yavaş oğlum. Nereye koşuyorsun öyle?
Kesin gene bir numara çeviriyor bu amca.
Ne numarası?
Yapar o Adi amca. Var onda bir şey.
Sen anladın mı kızım? Neydi o ses?
Bilmem, ben ses falan duymadım.
Allah Allah. Bana mı öyle geldi acaba?
Alo. Beni tanıdınız mı? Nasıl tanımazsınız? Ben sizin hayranınızım. Hep geçerim dükkanın önünden. Bayılıyorum o sizin mavi gözlerinize.
Tövbe yarabbi, ne yapıyorsun sen öyle Halis?
Sevgilimle konuşuyorum Ayşe yenge. Annem duymasın.
Duymaz inşallah.
Günlerce sizi düşünmekten uykularım kaçıyor. Dün gece rüyamda gördüm. Öptünüz beni.
Öptüm mü? Neler saçmalıyorsunuz siz?
Kim o kızım?
Bir dakika bekler misiniz? Ay, hasta mıdır nedir? Abuk sabuk konuşuyor. Müşterimizmiş sözde. Yok mavi gözlerime hayranmış, yok bilmem ne.
Ver bakayım bana şunu. Alo! Konuşmuyor bu. Alo! Buyurun beyefendi, bir şey mi vardı?
Yok bir şey, ne olacak? Eyvah! Babam çıktı telefona Ayşe yenge, ne yapacağız?
Baban mı? Tövbe yarabbi. Ne işi var babanın sevgilinin yanında oğlum?
Ne bileyim ben. Alo.
Aa, Halis, ne yapıyorsun oğlum? Neye taktın o maskeyi?
Tanıdım seni alçak. Güzel mavi gözlerin ha?
Kimmiş o kız aslında Adi amca?
Al! Güzel konuş sen de. Kaçma bir yere, geliyorum. Patlatmazsa ben seni.
Patlat amca, ben de geliyorum.
Al! Dur orada. 8 kere 9.
Babam buraya geliyor anne. Ne yapacağım ben şimdi?
Aa, Halis dur yavrum, biz de buradayız. Olmaz bir şey. Sakin ol.
Kocam bırak beni.
Nereye kaçacaksın Halis? Ben de konuşurum eniştemle.
Ya bana ne? Dövecek.
Ah, hayır yavrum, dövemez, korkma. Bu bir şakaydı, geçti, tamam yavrum. Her çocuk yapar böyle şakalar. Bak anlatabiliriz babana bunu.
Anlamasın, dövecek beni. Bana ne?
Sen akıllı kızsın. Kolay öğrenirsin bilgisayarı.
Öğrenirim Davut Usta, çok çalışırım. Sonra da her şeyi bilgisayara aktarırım. Müşteri adreslerini, telefonları, cihazların seri numaralarını bile.
Aferin kızım, aferin. İşimiz kolaylaşır. Sen de bir meslek sahibi olursun.
Sağ ol Davut Usta.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah kızım. Sen esas Ulviye teyzenin elini öp. Çünkü bunu o düşündü.
O da sağ olsun.
Ne zaman başlayacak amca?
Önümüzdeki hafta başlar. Niye sordun hayırsız?
Ben de gideyim bir bilgisayar kursuna, Dilek'le birlikte.
Dur bakalım hayırsız. Hele bir o öğrensin de.
Ben öğreneyim, sana da öğretirim tertip.
Tamam, ben de sana bilgisayar oyunlarını öğretirim.
Al. Oyuncak değil o, hayırsız. Çetleşmek metleşmek yok artık. 9 kere 6.
Kolay amca, 96.
Tüh, sen adam olmazsın be.
Tertibim çok üşüdü Davut Usta. İzin ver de girsin artık dükkana.
Eh hadi senin hatırın için vereyim kızım. Söyle gelsin.
Çok üşüdün mü tertip?
Üşümedim.
Hadi gel artık içeri. Usta affetti seni.
Gelmiyorum bahane. Hani sen de dargındın bana.
Geçti artık, dargın değilim.
Değil mi?
Değilim. Gel seni bir öpeyim de barışalım.
Tamam öp de barışalım yumuşak yumuşak.
Hii, amca yumuldu kıza.
Al. O nasıl söz Dumkov? Duymayacağım bir daha.
Hadi.
Dilek'le öpüşüp barıştık baba tatlı tatlı. Ben de senin elini öpeyim barışalım.
Öp bakalım hayırsız.
Usta beni bilgisayar kursuna gönderiyor tertip.
Biliyorum Dilek. Ben de seninle geleceğim.
Aa!
Sen de mi? O nereden çıktı şimdi?
Gönderme amca. Giderse orada rahat bırakmaz kızı.
Al. Güzel konuş hayırsız, patlatırım ben seni.
Sen ne karışıyorsun hadi? Sen işçisin.
Amca şuna bir şey söyle, döveceğim şimdi ha.
Dur dur.
Al. Kesin tepişmeyi hayırsızlar.
Dilek buradayım.
Niye geldin tertip?
Seni almaya geldim Dilek. Kimse rahatsız etmesin diye.
Aşk olsun, çocuk muyum ben?
Babam gönderdi. Özlemişim. Ne yaptınız? Nasıl geçti bilgisayar kursu?
Harika vallahi, çok şey öğrendim.
Bana da öğret.
Öğretirim tabii. Çok kolay.
Bilgisayar çok tatlı bir şey Dilek. Öyle canlı siteler var ki internette. Ben her akşam dolaşıyorum.
Chatleştiğin bir arkadaşın var mı bari?
Var Dilek. Sarışın. Hem de senin gibi. Öpüşe koklaşa chatleşiyoruz her gece.
Oo, tertip anlayalım, kim bu kız?
Adını söylemem. Ama sana çok benziyor. Saçları böyle biraz kıvırcık.
Allah Allah.
Vallahi ekmek çarpsın. Gözleri de mavi.
Mavi mi? Yok artık.
Mavi. Ne var? O da bilgisayar kursuna başladı senin gibi.
<laughs> Bu ne benzerlik tertip.
Benziyor işte ne bileyim. Birden karşıma çıktı. Aşık oldum. Şiir yazdım ona. Okuyayım mı yumuşak yumuşak?
Oku bakalım.
Keşke kimsecikler kalmasa şu dükkanda. Babamla tertibim hep işe çıksa. Ne tatlı senle ben yapayalnız hep baş başa.
Sen mi yazdın bunu tertip?
Ben yazdım. Kim yazacak başka?
Belli oluyor.
Beğendin mi?
Hiç beğenmedim.
Beğenmedin mi? Neden?
Bir de soruyor. Nerede çalışıyor bu kız?
Nerede mi? Tesisatçıda telefonlara bakıyor.
Ayıp tertip, ayıp. Tadını kaçırdın sen yine iyice. Babana söylerim valla.
Tamam Dilek tamam. Söyleme. Okumam bir daha.
Türk'ün Türk'ten başka dostu yok yeğenim.
Yok amca.
Bir zamanlar önümüze katıp Allah Allah elimizi öptürdüğümüz Avrupa şimdi bize kafa tutuyor. Yazık yazık.
Yazık vallahi amca.
Koskoca imparatorluk göçtü.
Fatih Terim var şimdi amca. İtalya'da imparator.
Önüne bak önüne.
Bakıyorum amca.
Heh öyle işte. Kulağın bende, gözün orada. İstemez. Onların olsun Avrupa Birliği, almasınlar.
Almasınlar amca. Onlara mı kaldık?
Sana önüne bak dedim. Söyle bakayım. Türk çocuğu gibi eveleyip gevelemeden bir kere de.
Bir kere de amca sor.
İstanbul'u kim aldı?
Ali Müfit Gürtuna.
Tüh eşek. Ya Recep Tayyip Erdoğan.
O eski başkan amca.
Hadi hadi işine bak.
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Biz geldik babacığım.
Hoş geldiniz. Nasıl kızım, memnun musun kurstan?
Çok memnunum.
Çok memnun baba. Yolda gelirken biraz konuştuk. Öğretmenleri de hep kadınmış, ne tatlı.
Sana mı sordum Dumkov?
Amcam sana mı sordu tertip?
Sen karışma be gibi.
Al. Başlamayın gelir gelmez. Kızım ne yaptın kursta?
Çok Bir dakika tertip.
Çok şey öğrenmiş baba.
Usta bana sordu. Ben anlatacağım.
Amcam ona sordu tertip. Sen karışma lafa.
Sen de karışma. Dumkov, şimdi patlatacağım ikinizin de ensesine ha.
Patlat baba patlat. Her lafın içinde mö gibi.
Bu oyuncak değil hayırsızlar. Bundan sonra Dilek'ten başka hiç kimse el sürmeyecek. Anlaşıldı mı?
Tamam baba.
Ben hiç el sürmüyorum amca.
Yalancı hadi. Her akşam chatleşiyorsun kızlarla mö gibi.
Sen de her sabah chatleşiyorsun adi.
Kalk, kesin tepişmeyi.
Kafamı karıştırmayın tertip.
Hadi kızım. Göster bakalım sen de şimdi şunun marifetini. Bas bir düğmeye, çıksın Necati Bey'in şofbeni.
Necati.
Hani kızım nerede?
Bir şey çıkmadı Dilek.
Dur bir dakika tertip. Yanlışlık yaptım herhalde.
Kafasını karıştırma kızın hadi.
Amca bak şunu ne diyor?
Al. Doğru konuş büyüklerinle. Bir de İsmail Bey'inkini dene bakalım kızım, ne olacak görelim.
İsmail.
Enter'e basalım.
Gene bir şey çıkmadı amca.
Olmuyor mu kızım?
Olmuyor usta, silinmiş galiba.
Ne silinmiş kızım?
Yazdıklarımın hepsi silinmiş. Biri oynamış bununla.
Vah vah. Hanginiz oynadınız bununla hayırsızlar?
Vallahi ben oynamadım amca.
Yemin etme hadi. Vallahi ben de oynamadım baba.
Şimdi her şeyi baştan yazmam lazım.
Ağlama kızım ağlama. Beğendiniz mi yaptığınız hayırsızlar?
Bak ağlattın kızı Adi.
Asıl sen ağlattın hadi. Ağlama Dilek ağlama. Gel bir öpeyim.
Git başımdan tertip.
Öpüyor kız amca.
Al. Bela mısınız siz benim başıma ha? Hanginiz sildi bunu bakayım?
Tertip silmiş amca.
O Adi silmiş baba.
Ah! Sen de benim beynimi sildin amca.
Ne vuruyorsun böyle gibi? Gidiyorum ben. Bıktım artık.
Gel buraya Dumkov. Gidersen bir daha gelemezsin.
Bir daha gelmeyeceğim zaten. Bana ne? Şuraya tıkla tertip.
Şuraya mı? Üf, madem bulduk tertip, kızlara bak canlı canlı.
Ne tatlı.
Elini sürme tertip. Amcam gelirse enseni patlatır.
Sanki seninkini patlatmaz.
Biz de internet mahir gibi site açalım mı tertip?
Açalım tertip. Biz de kızlara öpücük atarız yumuşak yumuşak.
Hı, onlar da bize atar.
Ayla teyzem de bana Sabri Bey amcama çaktırmadan öpücük atıyor. Ne var?
Aa, bak bak ne buldum.
Bu sitede kalalım biraz tertip. Şu ne şu?
İnşallah alırız şu işi kızım. Piyasa sıkışık, paraya ihtiyacımız var.
Bence alırız Davut Usta. Verdiğimiz fiyata bizden başka kimse yapmaz.
Makinelerin markalarını, modellerini güzelce not ettin değil mi kızım?
Ettim usta, seri numaralarını bile yazdım.
Aferin kızım. Gider gitmez bilgisayara geçir hepsini.
<laughs> Olur usta.
Bizim hayırsızları oturtmuyorsun inşallah bilgisayarın başına. Gene kayıtları silerler milerler Allah korusun.
Artık silemezler usta. Dosyaların hepsini şifreledim, giremezler.
Aferin sana. Benim akıllı kızım.
Uf, şunlara bak tertip.
Acayip tertip. Bu kadar büyüğünü görmemiştim.
Pamela Anderson'unkiler gibi. Böyle böyle.
Bak bak ucu görünüyor.
O ucu değil salak. Bluzun düğmesi.
Aa, sahiden de düğmeymiş.
Tüh kafasız. Düğmeyi ne sandın böyle gibi? Sen kızlardan ne anlarsın?
Gene bilgisayarın başına oturmuşlar Davut Usta.
Gördüm kızım, gördüm.
Eyvah, kapat şunu kapat.
Kapatamıyorum tertip.
Ne kızından bahsediyorsunuz siz hayırsızlar?
Kız mı? Ne kızı?
Kız falan yok amca.
Yok baba. Fiorentina'nın maçına bakıyoruz yumuşak yumuşak.
Öyle mi? Kaç kaç?
0-0.
3-1. Sus sana salak.
Bakayım nasıl maçmış bu böyle.
Bakma usta, ben biliyorum ne yaptıklarını.
Dur sen kızım.
Tüh, ahlaksızlar, utanmıyorsunuz değil mi?
Yapma usta, bu seferlik affet.
Sen karışma kızım. Ayıp değil mi, utanmazlar. Fransızlar bile yapmaz sizin bu yaptığınızı.
Ben bakmıyordum amca, tertip bakıyordu vallahi.
Yalancı hadi, içine düşecektin.
Sensin yalancı, ucu görünüyor demedim mi adi?
Sen ucu görünüyor dedin hadi.
Hadi oradan.
Al! İftira yok. Türk çocuğu iftira etmez. Fransız mısınız siz?
Ah, kafamı kırdın amca.
Ne vuruyorsun belki be?
Doğru konuş. Alırım şimdi ayağımın altına dumkov.
Bir daha bu dükkana gelirsem en adiyim.
Amca bak gidiyor.
Bırak gitsin. Fransa'ya kadar yolu var. Tövbe tövbe. Nasıl kapanıyor bu kızım?
Bakamam ben usta. En iyisi fişini çekelim.
Geliyor.
Gelsin. Ne yapacak o bana? Benim adım Cemil. Senin işin var burada. Annen çağırıyor. Eve git çabuk.
Gitmiyorum bahane. Bak baksana şuna ne diyor?
Kimin dükkanından kimi kovuyorsun efendi? Çocuk burada çalışıyor.
Çalışıyor ama hava gazı. Ben onun yaptığı işi tek elimle yaparım.
Duydun mu tertip ne diyor?
Duydum. Çekmiş biraları konuşuyor işte Mevkibe.
Al. Güzel konuş büyüklerinle. Kızım ne işi var bu adamın burada? İş yerinde olur mu böyle şey? Niye oturttunuz?
Biz oturtmadık vallahi Davut Usta.
Kendisi geldi biralarıyla oturdu amca.
İstediğim yerde oturur içerim. Kimse karışamaz. Benim adım Cemil.
Bak ne diyor baba. Benim babamın adı da Davut. Ne var?
Hadi gözüm sen yavaş yavaş evine.
Tutma beni, bırak. Gideriz. Amma kıymetli dükkanınız varmış be.
Ondan değil de gözüm Sevim Hanım da kızacak sonra.
Sevim Hanım, Mevim Hanım sökmez bana. Ben kimseden korkmam.
Amca bak ne diyor?
Bak ne dedi baba. Senden de korkmuyormuş. Patlat şunun sesini.
Al. Karışmayın siz. Konuşuyoruz.
Hı, karışmayın siz. Fransız çocuğu musunuz nesiniz be?
Amca bak ne dedi ya?
Baba duydun mu? Sensin Fransız çocuğu adi.
Ha?
Güzel konuş gözüm, sabrımı taşırma. Ne demek Fransız çocuğu? Hadi al bakayım şu torbanı. Hadi. İşimiz gücümüz var. Hadi sen yavaş yavaş hadi.
Anladık, gidiyoruz. İtme adam öyle be.
Hadi oğlum götür şunu evine.